Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi beş Eylül iki bin yirmi beşte sona erecek olan haftanın yıldızları kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. on T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Torku Antep fıstıklı çikolata, Nestle damak çikolata kırk beş liraya geliyor arkadaşlar. Selpak üç katlı yağ emici kağıt havlu sekizli paket doksan dokuz elli. Perwoll sıvı deterjan, siyahlar, renkliler ve açık renkler için yüz doksan dokuz lira. Vernel yumuşatıcı üç litresi yetmiş dokuz lira. Peros toz deterjan yedi kilogramı iki yüz kırk dokuz elli. Bingo konsantre yumuşatıcı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Asperox Sarı Güç Ultra Yağ Çözücü Sprey bir litresi seksen dokuz lira. Asperox Mavi Güç Ultra Kireç ve Pas Sökücü Sprey bir litresi seksen dokuz lira. bir litrelik Mis Arap sabunu elli iki elli. Duru sıvı sabun üç litresi doksan dokuz elli. Garnier yüz temizleme jeli iki yüz milim seksen dokuz lira. Naturoil Hindistan cevizi yağı yüz elli gram doksan dokuz lira. Elsev saç güzelleştirici krem yüz elli milim yüz yirmi dokuz doksan. Bioblast şampuan üç yüz altmış milim yüz dokuz yetmiş beş. Çaykur Rize turist çayı bir kilogramı iki yüz kırk beş lira. Nuh'un Ankara makarnası beş yüz gramı yirmi iki elli. Ova'dan baldo pirinç bir kilogramı yetmiş yedi elli. Bal küpü Doğuş nar küpü şeker bir kilogramı elli dört elli. Öncü pul biber beş yüz gramı yüz on lira. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt üç kilogramı yüz on dokuz lira. Pınar Torku yarım yağlı süt bir litresi otuz dokuz elli. Pınar tam yağlı süzme peynir beş yüz gramı doksan dokuz elli. Bir şah kaymaklı tava yoğurt bir buçuk kilogramı seksen iki elli. Ahir tam yağlı olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gramı yüz elli beş lira. Samba patates cipsi otuz dokuz lira. Baş tacı dana döner iki yüz elli gramı yüz on dokuz lira. Beşler piliç kokteyl sosis iki yüz seksen gramı elli iki elli. Süperfresh dondurulmuş ince çıtır patates bir kilogramı doksan dokuz elli. Seyidoğlu tahin bir kilogramı yüz altmış dokuz lira. Seyidoğlu üzüm pekmezi bin üç yüz gramı yüz seksen dokuz lira. Eti Pop kek çeşitleri dokuz elli. Eti Brownie Intense elli yedi elli. Eti Burçak bisküvi otuz lira. Eti Brownie Gold kakaolu çikolata soslu kek dokuzlu paket kırk beş elli. Eti Crust Cracker on dört lira.
Eti süt burger çeşitleri on dört lira. Ülker Altın Başak tahıl kraker cipsi on iki elli. Ülker kat kat tat milföy sekiz lira. Ülker Albeni bisküvili karamelli bar çikolata on bir elli. Ülker dokuz kat tat rulo kat fındık kremalı rulo gofret kırk sekiz lira. Ülker Karamio karamel dolgulu çikolata otuz lira. Ülker bebe bisküvisi bir kilogramı yüz on bir lira. Ülker Choco Prens çikolata kremalı sandviç bisküvi onlu paket otuz dokuz lira. Ülker Halley bisküvi sekizli paket altmış yedi elli. Ülker Petibör bisküvi kırk dokuz lira. Ülker kremalı bisküvi dörtlü paketler otuz üç lira. Ülker Biskrem kakaolu krema dolgulu bisküvi üçlü paket kırk yedi lira. Ülker Maxi çikolatalı gofret on üç lira. Sleepy hijyenik petlerde yüzde elli indirimle otuz beş lira.